Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ وَأَنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ. Sadakallahul azim. Aziz müminler, kıymetli Müslümanlar, bu cuma gününün akşamında ve Sarıkamış şehitlerimizin şehitlik mertebesine ulaşmalarının yüz yedinci yıl dönümünde Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, ikramı, ihsanı hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Şehitler diyarında şehitlerin torunlarıyla, gazilerin torunları olarak bir arada olmamız ve onların ruhları için okunan hatmi şeriflerin dualarını yapmak, hayırla yad etmek, ruhlarını şad etmek için bu güzel caminin, Sarıkamış Merkez Camii'nin içerisindeyiz, kürsüsündeyiz. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, okuduğumuz hatmi şerifleri, dualarımızı kabul buyursun. Aziz kardeşlerim, hepimizin çok yakinen bildiği gibi şehitlik mertebesi peygamberlikten sonra en önemli mertebedir, en önemli derecedir.
İşte bizler de bu mertebeye ulaşmış olan binlerce şehidimizi anmak için her yıl onların şehitlik mertebesine ulaşmalarının seneyi devriyelerinde burada bulunuyoruz. Mücadele ettikleri yerlerde, şehit oldukları, şehitlik şerbetini içtikleri yerlerde buluşuyoruz. Bu bir vefadır. Bu vefayı her yerde ve her zaman göstermek lazım. Aziz kardeşlerim, şehitlerin mertebeleri dinimizin iki ana kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de ve Sünnet-i Nebevi'de çok açık bir şekilde ortaya konulmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin yüz altmış dokuz, yüz yetmiş ve yüz yetmiş birinci hatta yüz yetmiş ikinci ayetlerinde bakınız Rabbimiz şehitlerimizle ilgili ne buyuruyor? Estaizu billah. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Bilakis onlar diridirler. Ferihîne bimâ âtâhumullahu min fazlih. İlâ âhiril âye. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Diri olanlar rızıklanır. İşte şehitlerimizin de Allah indinde, Allah'ın fazlı, fazlından, fazlu kereminden rızıklandırıldıklarını Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Devamında buyuruyor ki Rabbimiz, arkalarından kendilerine ulaşamayan, yani henüz şehit olmamış kimselere de hiçbir korku olmayacağına ve onların üzülmeyeceklerine de sevinirler. Bu şehitler sevinirler.
Bilirler ki arkalarından daha nice şehitler gelecek. Öyle olmadı mı? yüz yedi sene önce bu topraklarda binlerce dedemiz şehit oldu. Binlercesi gazi oldu. Elhamdülillah. Babamın babası bu topraklarda şehit olmak üzere iken ölmediği tespit edilip de kurtarılan gazilerden. Annemin baba, babası da öyle. Demek ki benim hem annemin hem babamın babaları burada altı yıl boyunca savaştıklarına göre Anadolu'dan burada savaşmayan, şehit olmayan, gazi olmayan hiçbir ev yok anlamına geliyor. Allah hepsine rahmet eylesin. Hepsinden razı olsun. Onlarla cennette buluşmayı nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, mahşer günü hiçbir gölgenin bulunmadığı bir anda Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek insanlar vardır. Hepimizi o insanlardan eylesin inşallah. Şehitlerimizin yüzü suyu hürmetine. Ayeti kerimenin devamında, ayetlerin devamında Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şehitler Allah'ın nimetine, keremine ve Allah'ın müminlerin ecrini zayi etmeyeceğine sevinirler. Onlar öyle önemli bir iş yapmışlardır ki vatan için, ezan için, namus için, bayrak için, millet için en değerli varlığı olan canını vermiştir. Bundan daha önemli bir iş olur mu? Yeryüzünde bir insanın bundan daha önemli yapacağı bir iş var mıdır? En kutsal varlığı olan canını Allah yolunda, vatan uğruna, bayrak uğruna vermekten, ezan, namus ve değerlerimiz uğruna vermekten daha değerli bir şey var mıdır? İşte onun için Allah Resulü Efendimiz şöyle buyuruyor. Şehit olsam, Tekrar diriltilsem, tekrar şehit olsam. Tekrar diriltilsem, tekrar şehit olsam. Bunu dört kere tekrarlıyor. Tekrar diriltilsem, tekrar şehit olsam. İçimden böyle geçiyor buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hepimiz ölmeyecek miyiz? Şehit olarak ölmek, ölümlerin en faziletlisi, en şereflisi. Ondan sonra onların bekledikleri binlerce şehidimiz daha oldu. yüz yedi senedir bu topraklarda belki her güne birkaç şehit düşüyor. Her güne. Düşünebiliyor musunuz? Bu topraklar şehit kanlarıyla sulanmış. Onun için her gencimizin, her çocuğumuzun ezberlemesini istediğimiz İstiklal Marşı'na İslam şairi, milli şair Mehmet Akif Ersoy işte bu yüzden biraz önce hocalarımızın makamla okuduğu o dörtlükleri koymuş. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlusun, yazıktır incitme atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak. Şüheda şehitler demek. Şehitler fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Sonunda hepimizin amin dememiz gereken mısralardır bunlar. Öyle alelade yazılmış bir şiir değil, bir duadır. Bu duayı bütün gençlerimize öğretmemiz lazım. İstiklal Marşı ezberleme yarışmalarını hiçbir okulumuz ihmal etmemeli. Hiçbir okulumuz ilkokulda ezberlemeli. Bizim şehitlerimizin, şehitlerimizi anmak, anlamak için ayetlerden istifade etmemiz lazım. Hadislerden istifade etmemiz lazım. Şiirlerden istifade etmemiz lazım. Romanlardan istifade etmemiz lazım. Roman deyince anmadan geçemeyeceğim. Umutlar Tükenince romanı.
yirmi üç yaşında dul kalan annemin öz teyzesi, eşi ve kaynı Ordu'nun Mesudiye köyünden, Mesudiye ilçesinden, o zamanki ismiyle Zile, bugünkü ismiyle Beyağaç çıkıyorlar, buraya geliyorlar. Kendisi ve kaynı burada şehit oluyor. İşte o, onun üzerine yazılan bir roman, Umutlar Tükenince. İşte böyle her evden nice şehitler bu topraklarda can vermiş. O yüzden diyorum, romanlardan, kitaplardan gençlerimizi beslememiz lazım. Şehitliği anlatan, vatan sevgisini anlatan, bayrak sevgisini anlatan gençlerimiz, çocuklarımız elhamdülillah askere giderken düğüne gider gibi gidiyor. Annesi ardından ya şehit olursun ya gazi diye dua ediyor. Hangi millete nasip olur böyle bir ruh? Bu ruhu çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren aşılamamız gerekiyor. Onların kalplerine, ruhlarına yerleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bizim dedelerimiz bu ruhla şehit oldu. Bu ruhla gazi oldular. Bugün şanlı ordumuz Mehmetçik vatan savunmasında belki onlar gibi dış düşmanlarla cephelerde savaşmadılar ama bugün yine o dış düşmanların desteklemiş olduğu maşaları terör örgütleriyle yıllardan beri savaşıyor bizim Mehmetçiğimiz, polisimiz, askerimiz, şanlı ordumuz. Allah onlardan razı olsun. Allah onlara güç kuvvet versin. Her zaman dualarımızla, sadece kavli dualarımızla değil, fiili dualarımızla da şanlı ordumuzun, güvenlik güçlerimizin yanındayız. Dua en büyük güçtür. Estaizu billah. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. De ki ey Habibim, Eğer dualarınız olmamış olsaydı Rabbim size ne diye değer versindi ki? Onun için biz şanlı ordumuzu, güvenlik güçlerimizi, askerimizi her duamıza katarız. Çünkü dua en büyük güçtür. Rabbimiz buyuruyor ki: "Ve mekeru ve mekerallah." Onlar tuzak kurdular. Hile yaptılar, desise yaptılar. Ama Allah onların tuzağını bozucudur. Neyle bozacak Allah onların tuzağını? Maddi ve manevi güçle bozacak. Maddi gücümüzü düşmanın silahından daha fazla silahlanmakla sağlayacağız. Manevi gücümüz imanımızdır, duamızdır. Rabbim maddi olarak da manevi olarak da güçlü olmayı milletimize nasip eylesin. Vatan sevgisini, millet sevgisini çocuklarımıza, gençlerimize öğretmeyi, anlatmayı hepimize nasip eylesin. Her vesileyle Rabbim şehitlerimizin ruhunu şad eylesin. Şehitlerimiz bundan yüz yedi yıl önce bu topraklarda fedai can ettiler. Aynı ruhu taşıyan torunlar olarak onlara layık olmayı da, olmamızı da hepimize nasip eylesin. Ruhları için El Fatiha.